Herkese günaydın. Çocukları bıraktım. Eve geldim. Ortalığı topluyorum şimdi. Alt katı topladım. Şimdi biraz da Efe'nin odasını toplayacağım. Hava bozdu demiştim zaten. Bayağı bildiğiniz kış geldi. Ee, ben iki gündür evdeyim. Bir şeyler yapmak istiyorum. Daha ne yapacağımı da bilmiyorum. Ee, Levent aşağıda bir kahve falan içtik. Bir ortalığı toplayayım. Ondan sonra bakarız, birlikte buluruz ne yapacağız. Ortalığı topladım. Çamaşırlarımı da böyle katladım. Şimdi aşağı ineceğim. Ee, dün mangal yakmıştık ya. Biraz yemek kaldı, etler kaldı. Yanına bir makarna yapacağım. Bir de aldığım çorbayı yapacağım. Ee, görmek istemişsiniz. Onu da çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadar ama daha erken tabii, akşama doğru yaparız onu da. Saat daha erken, dokuz buçukta da geldim. Şimdi bir şeyler bakacağım. Çocuklara pijama falan bakmam lazım. Hava bayağı serinlemiş yani. İki kat giydim böyle üst üste. Bilmiyorum ne yaparım. Alacaklarımı alır eve giderim. Levent daha evdeydi. Oyalanıyordu, bir şeylerle uğraşıyordu. Primark'a falan gireyim. Ondan sonra ben eve geldim.
Bakarız.
Alacaklarımı aldım. Zaten fazla bir şey almayacaktım. Havada soğuk diye fazla dolaşamadım. Ee, çocuklara pijama ve iç çamaşırı aldım. Şimdi artık hava soğuk, üşürler. O yüzden atletleri falan da küçülmüş. Ee, öyle şeyler aldım. Kapıya geldim. Baktım Levent mutfakta. Orada dolanıyor, giyinmiş. Ee, buradan aradım onu. Gel dedim, pasta yemeye götüreyim seni. <laughs> Canım sıkıldı zaten benim de. O da tamam geliyorum dedi. Şimdi bir herhalde çantasını falan alıyor. Az sonra gelir o da. Pasta yemeye gidiyoruz. Biz pastamızı yedik. Öyle güzel vakit geçirdik. Şimdi ben eve geldim. Evi biraz toparlayayım. Daha battaniyeler falan duruyor burada. Sonra da çorbamı yapacağım. Ondan sonra çocuklarımı alacağım. Yine sıradan bir gün yani. Pek bir şey yapmayacağım.
Aa, sticker bulmuş Poyraz. Gel bakalım hadi. Hoppa. Çocukları aldım.
Şeker.
<laughs> Ne yaptın okulda, nasıl geçti? Hı? Acıktınız mı?
Acıktık tabii.
O kim? Güzel aç. Korkmasın.
Aç.
Ha?
Aç.
Açtım. Hoş geldiniz. Hemen eller yıkansın bakalım hadi.
Aç.
Ellerinizi yıkayın. Şimdi ben çocukları yedirdim, içirdim. Buranın ışığını kapatalım. Ee, Levent geldi. O da karavanla uğraşıyordu. Bizim karavanı bir yere götürdü. Bizim karavan satılacak. Başka bir karavan beğendik. Onu alacaktık. İşte pazartesi günde sarkmış o da. İşi erken bitince erken gelmiş. Babaanneye gitmeye karar verdik. Çocukları giydirdim. Ben de giyindim. Babaanneye gidiyoruz. Poyraz arabada uyuyakaldı. Şimdi biz e, yaklaştık. Market var burada bir tane. Onun önünde durduk. E, içecek falan alacağız sanırım. İndirim varmış Dirik'te. Burada da bir tane Dirik vardı. O yüzden Levent'te de şu hemen bagaja atayım birkaç tane. Önünden geçiyorken. Poyraz da uyuyorken şimdi uyandırırız onu yukarı çıkarken az sonra. Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Ee, buraya kadar izlediğiniz vlog bayağı önceydi ama ben onları atmak istemedim yani izlemenizi istedim. Ee, oradan sonra, o günden sonra vlog çekmeye devam edecektim ertesi gün ve birleştirecektim. Asıl amacım buydu ama sabah kalktığımızda hani insan nasıl uyanacağını bilmiyor. Bir sürü şey yaşadık. İki haftadır karantinadaydık. Çok korktuk. Çok üzüldük. Ama her şey çok şükür yolunda ve geri döndük. O günden sonra bir sürü şey oldu ama e, en önemlisini size anlatacağım ben. E, kalktığımda, ertesi gün kalktığımızda çocuklarım hastaydı. İkisinin de ateşi vardı. E, Efe'nin ateşi hiç otuz dokuzdan aşağıya inmedi. O kadar çok ateşlendi ki hani Efe'yi biliyorsunuz, hayat dolu bir çocuk ama böyle yataktan kalkamayacak hale geldi. Ev doktorunu aradım. İşte evde kal dedi, şu dedi bir, ama hiçbir şekilde çocuğun ateş düşürücülerle, ağrı kesicilerle hiçbir şekilde ateşi düşmedi. Poyraz iyi oldu. Hiçbir problem olmadı Poyraz'da. Hani bir iki gün böyle kötüydü, sonra düzeldi.
Sonra ne yaptık? Ee, bir gece çok kötü oldu Efe. kırkı geçti ateşi. Hiç parasetamol falan da etki etmeyince hastaneye yönlendirdiler. Hastaneye gittik. Ee, sonra bize korona testi yapmak istediler. Ertesi gün sabah başka bir şehre gidip korona testi olduk. Ee, onu bekledik falan filan derken tabii bu sürede yine de evde kalmak durumundayız. Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. Çocuklar okula gitmedi. Ee, ateşleri var. Yani biz iyiydik. Levent'te bana pek bir şey olmadı. Ee, neyse korona testinin sonucu geldi. Negatif. Ee, normal bir hastalıkmış. Ama çok korktuk. Çünkü aynı e, semptomları taşıyordu Efe. Boğazı ağrıyordu, başı ağrıyordu, istifra ediyordu. İshali vardı, işte karnı ağrıyordu. Bir de her tarafım ağrıyor anne deyince ben daha çok şey kötü oldum yani. Bütün bacakları, kolları falan ağrıyordu. Hiç yerinden kalkamıyordu. Ateş de düşmeyince iyice şüphelendim. Neyse şüphelerim boşa çıktı. O yüzden çok mutluyum. İki hafta sonunda tekrar normal hayatımıza dönebildik. Onun dışında başka hani sosyal hayatımda da olumsuz şeyler oldu. Ee, ama çok şükür her şeyi atlattık. Bu süre zarfı içinde e, çok fazla evde kaldığım ve boş kaldığım için çok fazla düşünme fırsatım oldu. E, düşünürken de daha önceden aklımda planladığım bazı projeler vardı. Bunları hayata geçirmek istediğime karar verdim. Çünkü biliyorsunuz bu zamana kadar e, hep çocuklarla ilgileniyordum. İşte tamamen çocuklara odaklı yaşıyordum. Ve fark ettim ki çocuklarım artık büyümüş ve bana olan ihtiyaçları azalmış. E bu böyle azalarak devam edecek. Ve benim de artık bir şeyler yapma fırsatım doğacak gibime geliyor. Birkaç iş girişimim olmuştu hatırlarsanız. Bir yerlerde çalışmak istedim falan filan. Sonra aradığımı bulamadım. İstediğim gibi olmadı. Ee, çok düşündüm, dediğim gibi kafamda birkaç proje var ama birini hayata geçirmeye karar verdim. Ee, böyle ön çalışmasını falan yaptım. Tabii ki bu korona dönemini falan iyice atlatmamız gerekiyor bunun için. Çünkü tamamen transportlar, şunlar bunlar her şeyler durmuş vaziyette. Neyse ben size böyle bir haber de vermiş olayım bunun yanında. Hani her şey mi kötü gitti? Hayır, bazen e, bazen iyi şeyler de olabiliyor yani. Boş kalmak bazen insanın ufkunu açıyor galiba. Böyle çok fazla haralı gürenin hayat mücadelesinin içinde ara sıra böyle durup dinlenince hani kafamda ampul yandı diyeyim, öyle söyleyeyim. <laughs> Şimdi ben neredeyim? E, saçımı boyattım gördüğünüz gibi. E, sabah arkadaşım kuaförü açtı. Normalde bugün izin günü. E, çalışmıyor. Zaten kuaförler çok az kişi alıyorlar. Randevulu alıyorlar bu koronadan dolayı. E, randevuyla çalışıyorlar. Bugün arkadaşım hiç çalışmıyordu. Benim için açtı. Kuaförde bir tek ben vardım yani. Tek başımaydım. Sağ olsun saçlarımı boyadı. Normalde Zehra'ya gitmek istiyordum. Biliyorsunuz plan da yapmıştık bundan birkaç ay, hafta önce. Ama böyle şeyler yaşadığımız için Çok e, sorun oldu yani, gidemedik. Zaten Almanya'da artık Hollanda'ya sanırım şey istiyormuş, karantina istiyormuş yani. İki ülke arasında da problem var. Çünkü Hollanda'da bayağı artış oldu. Yani küçücük ülkede üç bin sekiz yüz dün vaka sayısı. Yani Türkiye'de bin altı yüz falan herhalde, dün baktım. E, üç bin sekiz yüz çok ciddi bir rakam Hollanda için. Çünkü nüfusu belli yani. Çok artmış durumda bu hastalık. İkinci pikini yapmış durumda. Yani bir yandan da korona ise nereden kaptı bu çocuk diyorum. Hem okuldan kapabilir. Bir okula gittik, bir dişçiye gittik. Zaten e, ben markete gidiyorum. Alışverişi ben yapıyorum. Kapsam ben kaparım. Çocuklar nereden kapabilir ki yani? Öyle bir kafayı yedik yani bu çocuk nereden kaptı diye. Kayınvalideme gittik. Onlar da zaten bütün kış evden çıkmadılar. Hastalar biliyorsunuz, alışverişlerini bile biz götürdük. Hani markete bile gitmediler doğru düzgün. Onlardan bir şey gelemez. E gelse gelse ya okuldan ya dişçiden dedik. Çok şükür e, normal bir üşütmeymiş yani. O yüzden çok mutluyum. Kendime geldim. Böyle yani resmen bir psikolojik çöküntü yaşamıştım. Bana olması problem değil de küçük bir çocuğun onları yaşaması gerçekten çok e, ne bileyim kötü yani. Allah bütün hastalara şifa versin. Bütün bu hastalıkla boğuşan insanlara e, Allah çocuklarımızı korusun bu hastalıktan. Şimdi ben saçımı neden boyattım? Ee, Türkiye'ye gidiyoruz yarın. Uçakta on on beş kişi falan var sanırım. Herkese ayrı ayrı oturacak, oturtacaklarmış. Türkiye'de yapmam gereken işler var. O yüzden biraz mecburiyetten gidiyorum. Hem de biraz kafa dinlemeye gidiyorum. Ee, evime gideceğim direkt. Kapımı kapatacağım. Hiçbir şekilde şey yapmayacağım. Yani ortalıkta dolaşmayacağım. Ondan emin olabilirsiniz. on günlüğüne hem okul tatile giriyor hem de bu işle ilgili e, prosedürler falan var. Onları halledeceğim. Hem de evimle ilgili yapılması gereken şeyler var. Onları bitireceğim. Onun için gidiyorum. Ailecek gidiyoruz. Dediğim gibi dikkat edeceğiz. Yolda da elimden geleni yapacağım ama gitmek zorundayım. Statta ne yapacağım? Niye geldim? Neredeyse iki haftadır hiç gelmedim stada. Şu anda gelme sebebim de Efe'ye kitap alınacak. Efe'nin tatilden sonra Boekenbuurt'u var. Boekenbuurt'te şöyle bir şey yapıyorlar. Kitabı okuyup sınıfta anlatıyorlar. Türkiye'deyken o kitabı okuyup okuması lazım. Çünkü dönüşte tahtaya kalkıp anlatacak. O yüzden ona bir kitap seçeceğim. Onunla gelmek istemedim. Şimdi ya kütüphaneye gideceğim ya da burada bir tane kitapçı var. Oraya gideceğim. Ondan sonra eve gideceğim yani. Fazla durma niyetinde değilim. Çocukların saati gelecek zaten. Umarım geri döndüğümüze sevinmişsinizdir. Ben de çok sevindim. Sizleri çok <laughs> özledim gerçekten. Bu arada bana destek olduğunuz için mesajlarınızla, işte dualarınızla çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hava yine bozdu. Çok fena yağmura yakalandım. Yani saç baş gitti.
Sırılsıklam oldum resmen. Hadi Tarçın acele et. Islandık çok. Bu arada ben Tarçın'ı da yıkadım. Dün yuvasını falan yıkadım. O da ıslandı. Şimdi ben eve geldim. Bulaşık makinesini boşalttım. Kendime yumurta haşlıyorum. Bir salata yapacağım. Canım böyle hmm, marullu falan böyle bir salata istedi. Yumurta falan koyarım üzerine. Peynir koyarım. Ee, bu arada benim rahatsızlığımla ilgili de soracaksınız biliyorum. Instagram'dan da soruyorsunuz. Sağ olun. Herkese tek tek cevap veremedim. Genel hani e, story'de paylaşmaya çalışıyorum. Ve bana hala bakmadılar. yirmi altısına e, randevu verdiler. Bu koronadan, koronadan dolayı falan zaten doktor yokmuş. Bir de acil olan hastaları öne alıyorlarmış. İşte bu beyin kanaması geçirenleri vesaire. Ama benim acil olup olmadığımı bilmiyorlar tabii ki. Dediğim gibi yirmi altısına randevu verdiler. Sadece doktor görecek. M R falan değil. O doktor M R'a yollayacakmış. Ben de dedim kalsın yani, ben Türkiye'de baktırırım. Yani biz burada gerçekten boşuna sağlık sigortası ödüyoruz. Türkiye'de hani çalışırken işvereniniz ödüyor ya. Burada e, yani kendi işinizse de Bağkurlu oluyorsunuz zaten. Burada herkes kendi ödüyor sağlık sigortasını. Ne kadar? yüz yirmi ile yüz seksen arası değişiyor herhalde yani şeyine göre, pakete göre içinde neler kapsıyor falan. Ee, bir de yani ödüyorsunuz, hani Türkiye'deki özel sağlık sigortası gibi ödüyorsunuz. Bir de yani hiçbir şekilde hizmet alamıyorsunuz. Ev doktoruyla papaz oldum. Gerçekten papaz oldum. Yani artık bir kere daha gittim öne alsın diye randevumu. Çok kötüydüm o gün. Gerçekten ayakta duramıyordum. Böyle baş dönmesinden ayakta duramıyordum. Gittim. Bana şey diyor yani. E, sence neyin var falan demeye başladı. Yine benim sinirlerim tepeme çıktı. Dedim Google'dan yaz semptomları, belki bulursun neyim olduğunu. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Geliyorum buraya, neyin var işte sence neyin var diye soruyorsun bana yani. Bilsem zaten sana gelmem değil mi? Yani Google dediğin şey bizim evde de var. Zaten Google'dan da semptomları yazarım. Google bir çöplük. Semptomları yazdığınız zaman direkt kansere kadar gidiyor yani. O yüzden hiç uğraşmıyorum, yazmıyorum. İşte eşim yanımdaydı. Dedi ki her gün dedi söylüyor bana, bana da gösterdi dedi. Gözü, şu gözü atıyor ve dışarıdan gözüküyor. Ee, kasılmaya başladı artık son günlerde. Ondan sonra bana şey dedi, kocana niye gösteriyorsun ki, aynaya bak kendin gör falan. Dalga geçmeye başladı resmen. Çok sinirlendim. Çıktım gittim, ev doktorumu değiştirdim zaten, şikayetçi oldum. Neyse, bu böyle gelen şey bana olan şey atak gibi yani, böyle ara ara oluyor. En sonuncusu çok uzun sürdü. üç hafta kadar sürdü. Olduğu zaman böyle bir iki gün sürüp geçiyordu. Ama sonuncusu çok uzun sürdü gerçekten ve böyle benim dengemi falan bozdu. Görme kaybolunca midem falan da bulanmaya başlıyor. Ee, dediğim gibi artık Türkiye'de falan baktıracağım. Ee, söyledim mi bilmiyorum. Biz yarın Türkiye'ye gidiyoruz. Yarın akşam uçağımız var.
Bilmiyorum, hayırlısı olsun. İyi gelecek bize diye düşünüyorum. Ee, ev ortamı. Dişçiye falan da gitmem gerekiyor. Dişçimiz de yok burada. Yani burada bir dolguyu beş yüz liraya falan yaptırıyorum ben. Ee, sigorta sadece böyle ufak tefek hani bakım falan şeylerini karşılıyor. Sigortayı yüksek öderseniz dişçi de var içinde. Ee, onun dışında işte hastaneye sevk ediyorlar acil bir şey olduğu zaman. O zaman da gerçi yine ödüyorsunuz, yani hiç ödemiyor değilsiniz. Ama çok ciddi paralar döndüğü için, bir de çok güvenmediğim için, çünkü yaptıkları kanal tedavisi bir ay sonra beni mahvetti yani, çok kötü oldu iyi temizlemedikleri için. Ben Türkiye'de yaptırmayı tercih ediyorum. Öyle bakalım, yarın gideceğiz. Yolculuğumuzu da e, çekmeye çalışacağım sizlere. Bundan sonra birlikteyiz. Yani inşallah Allah'tan bir şey çıkmazsa sağlık mağlık e, aksatmayacağım. Söz veriyorum size de. Çocukları almaya gidiyorum. Yağmur durmadı. Yarın da Efe ile Poyraz'ın okulunun velilerinin kahvaltı günü varmış. Ee, bizim uçak akşam e, sabah olacak sanırım, okula çocukları bıraktıktan sonra öyle bir etkinlik var. Ama bilmiyorum, hala karar vermedim. Siz ne diyorsunuz? Çocuklar geldiler. Ne istiyorsun?
Spiderman.
Spider-Man. Tamam, oyuncak e, şey gelmiş. Nedir ismi? Reklamı.
Spiderman tamam.
Bu arada Efe'ye aldığım kitapta bu. Bakar bakmaz dedi ki çok kalınmış bu.
Aa, buraya boyayabiliyorsun.
Bunu aldım. Bu şey yazıyor bunda.
Ana buraya da boyayabiliyorsun.
Tamam aşkım, boyayabilirsin. Git boya.
Benim
Ee, şeker fabrikasının sırrı gibi bir şey herhalde bu, değil mi Efe? Efe'nin de çok umurunda. Öyle bir şey mi? Şeker fabrikasının sırrı mı Türkçesi? He?
Ben görmedim ki daha bile.
Gör bakalım. Ne yazıyor burada?
Bakayım bakayım.
Ne yazıyor?
Het geheim van de snoepfabriek.
Bu köpek, bu, bu kitap ne için?
Böyle çekin.
Bu Efe'nin ama pek ilgisini çekmedi galiba. <laughs> Yanlış bir seçim yaptık muhtemelen. Saat beşe geliyor. Çocuklar bugün akşam erken yemek yediler. Ee, okulda çok yiyememişler. Yemeklerini biraz bıraktıkları için acıkmışlar sanırım. Ee, dünden ıspanağım ve makarnam vardı. Ispanak yemeği yapmıştım. Bulgurlu yapıyorum ben. Ee, Poyraz yedi ama Efe'ye yediremedim. O pizza koydu fırına. Pizza yedi. Ton balıklı pizza istedi canım. Şimdi Poyraz bir şeyler bakıyor. Efe de kitabını aldı. Yukarı okumaya çıktı. Başlaması lazım çünkü tatilden sonra hemen bukun bürtü var. Ben de az sonra yavaş yavaş bavul toplayacağım. Siz de bana eşlik edersiniz. Bunu çıkardım. Poyraz üstünü giyecek. Şimdi ben de bavulu yerleştirdim. Ee, şeyler var. Alacaklarım var. Şunların şeyleri çıkmamıştı.
Lekeleri, beyazları yıkamıştım da Efe'nin şu kolları hep siyah oluyor. Onu tekrar yıkadım, o yüzden şey leke çıkarıcı sürdüm. Şimdi onları kurutmaya atayım. Hemen bavul hazırlayalım. Bavul hazır sayılır. Çocukların tarafı bizim tarafımız. Ee, sığdı yani, bir bavul sığdı. Şuraya da kendiminkileri koyacağım işte. Son kalan tarafa. Eşortman falan aldım. Tişörtümüz, şortumuz orada var. Almama gerek yok. Bir kot pantolon. Şöyle bir Nike eşortmanım vardı beyaz. Şu da Puma eşortmanım. Şu birkaç tişört ekstra aldım. Bir de eşortman takımıyla şöyle bir yağmurluk aldım. Bu kadar alacak. Ve finish. Benimkileri de koydum. Tamamen bitti. Çok güzel yerleştirdim. Buruşacağını sanmıyorum. Bir tek e, şuraya kozmetik çantası koyacağım. That's it yani. Her şey bitti. El çantam var.
Yerine koydum.
Heh. Koydum.
Yerine koydum.
Şimdi çocuklar yatıyorlar. Dişlerini fırçaladılar.
Anne bu, bunu buraya koyamam.
Efe kitabını okudu. İyi geceler Poyraz. İyi geceler Poyraz.
Artık da bağlı, artık da bağlı.
<laughs> Biz nereye gidiyoruz Poyraz?
Artık Türkiye.
Mutlu musun? <laughs> Hadi bakalım, iyi geceler. Bir sonraki vlog e, yolculuk vlogu olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.